Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelensky, Onur Group Yönetim Kurulu Başkanı Onur Çetinceviz'e üstün hizmetlerinden ötürü Devlet Üstün Hizmet Nişanı'nı takdim etti. Savaşın en kritik dönemlerinde dahi Ukrayna'da faaliyetlerine ara vermeden devam eden Çetinceviz, aynı zamanda savaş mağdurlarına sunduğu destekle de adından söz ettirdi.
Я дуже ціную, що в час на початку війни змінилася моя дипломатична команда. На початку війни, коли багато людей по різних причинах і представників різних дипломатичних установ покидали нашу державу, ви були тут, і ми це високо цінуємо. Це прояв сміливості вашої і вашої
Ordumuzun gururu hemşehrimiz Çetinceviz'in bu prestijli nişanı alması, iş dünyasındaki profesyonelliği ve sosyal sorumluluk anlayışının bir tezahürü olmasında gurur listesine eklenmiş oldu.
Емре.
Bu ödül, Çetinceviz'in sadece iş dünyasında değil, insani yardım faaliyetlerinde de nedenli başarılı ve etkili olduğunun bir kanıtı olarak tarihe altın harflerle yazıldı.
Ні.